Memnun oldum.
Memnun oldum.
Sağ ol.
Sağ olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ellerine sağlık.
B, C, Ç, D, E, F, Ana, nikah, düğün.
C, Ç, D, E, F, N, nikah, düğün.
Kursa geliş amacımız bölgemizdeki işitme engelli arkadaşlarımızla daha rahat iletişime geçebilmek için işaret diline ihtiyaç duyduk. Hep beraber arkadaşlarımızla işaret dilini öğrenme kararı aldık. İşitme engelli arkadaşlarımızla daha rahat iletişime geçebilmek için. Kursumuz güzel, gayet verimli geçiyor. Hocamız sağ olsun bizimle çok iyi ilgileniyor.
Merhaba.
Merhaba.
Benim
Benim
adım
adım teyze, dayı, enişte, yenge, kuzen, yeğen.
dayı, enişte, yenge, kuzen, yeğen, torun.